Merhabalar sevgili izleyiciler. Hayat ve Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bu gerçekten çok acı. Şinasi Yurtsever'in vefatından annesinin haberi olmadığı ortaya çıktı. Zafer Algöz paylaşımını hemen sildi. Kanser olduğunu bile gizlemiş. Buyurun haberin detaylarına geçelim.
Ünlü oyuncumuz Şinasi Yurtsever'in vefatından annesinin haberinin olmadığı ortaya çıktı. Zafer Algöz paylaşımını sildi. Bugün öğleden sonra tedavi gördüğü Maslak Acıbadem Hastanesi'nde 51 yaşında aramızdan ayrılan Şinasi Yurtsever'in vefat haberini duyuran Zafer Algöz bir süre sonra paylaşımını sildi. Sanat dünyası bu akşamüstü 51 yaşındaki oyuncu Şinasi Yurtsever'in vefatıyla sarsıldı. Geçen sene mide kanserini yenen ve tedavisi devam eden Yurtsever son olarak TRT Tabii'nin Cem Gelinoğlu, Bahar Şahin ve Yusuf Çim'i buluşturan 25 Film imzalı %2 adlı komedi dizisinde Metin Demir karakterine hayat veriyordu. Dizinin ilk 5 bölümünde rol alan Şinasi Yurtsever 15 gün önce zatürreye yakalandı ve hastaneye kaldırıldı. Hastalığı ilerleyip sete dönemeyince senaryo gereğince oyuncu tatile gitmiş gibi gösterildi. Annesinin hastalığını bilmediği için Şinasi Yurtsever'in rahatsızlığı eşi Ferihan Kaya'nın da isteğiyle set arkadaşları dışında yakın çevresinden bile gizlendi. Bugün sabah durumu ağırlaşan oyuncunun akşamüstü vefat haberini alan Zafer Algöz taziye mesajı yayınladı. Şinasi Yurtsever'in vefat haberini herkes Algöz'ün paylaşımından öğrendi. Ancak daha sonra usta aktör vefat paylaşımını kısa süre içinde kaldırdı. Telefonla ulaştığım Zafer Algöz bana anne babasına henüz haber verilmediği, sosyal medyadan öğrenmesini istemediklerini söylediler. Bunun üzerine hemen paylaşımı sildim ama kısa sürede yayılmış, başımız sağ olsun, çok üzüldüm dedi. Ve bizler de kanalımız olarak ünlü oyuncumuz Şinasi Yurtsever'e Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına, annesine, babasına ve sanat camiasına başsağlığı diliyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.